Çetin kışlara, bunaltan.
Türkiye Tarım, Hayvancılık ve Arıcılık Platformu Başkanı Mustafa Sarıoğlu, Bolu'nun Demirciler Köyü'nde düzenlenen Gelincik Hanımeli Kadın Kooperatifi'nin programına katıldı.
Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Yoğun katılımın olduğu programda konuşan Başkan Sarıoğlu iki farklı müjdesini dile getirdi. Sarıoğlu kısa süre içerisinde indirimli üre gübre ve farklı ürünlerin satışlarına başlayacaklarını belirtti.
Allah nasip ederse bu haftadan itibaren, bu hafta sonundan itibaren de başta üre gübre olmak üzere bildiğiniz piyasa indirim fiyatının üzerinden de yüzde otuz tüm Türkiye'ye sunmaya başlıyor. Amacımız tarımın bileşenlerinde kızıl elma. Amacımız köy merkezli projelerin desteklenmesi. Eğer siz köyleri yeniden şenlendireceksiniz, eğer siz köyleri ve üretimi ayakta tutmak istiyorsanız ülkemizde yirmi beş otuz beş yaş arası evlatlarımızın, kızlarımızın, gelinlerimizin sosyal güvencesini devletimiz karşılamalıdır. Ülkemizdeki adı süslü proje kelimesinin denetimi yapıldığı takdirde Allah'ın izniyle bu ülkede yapılamayacak hiçbir hizmet yok.
Geliştirdikleri yazılım ve cihaz ile araçlardaki yakıt tüketimini tespit edeceklerini vurgu yapan Sarıoğlu, konuyu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ileteceklerini dile getirdi.
Biz yaklaşık beş aydır toplantılarla bunun sunumunu yapmıştık. Fakat hemen yolda köyünüze girerken demek ki keramet sizin köyünüzdeydi. Son şekliyle bana atıldı. Biz devletimize diyoruz ki Türkiye'de üretim sahaları belli. Esasında bir denetim mekanizması var. Milli yazılımlar, milli bizim inovasyon ekibimizin yapmış olduğu cihazlarla üreten yürek çiftçinin tarlasında kullanmış olduğu traktör yüklü çift sürerken kullandığı yakıt, boşta köyün içerisinde giderken kullandığı yakıt, nakliye aracı tır yüklü giderken kullandığı yakıt, boş giderken kullandığı yakıtı tespit eden yazılım ve cihazları geliştirdik. Bu konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza da ilgili bakanlarımıza da hızlı bir şekilde götüreceğiz. Devletimize diyoruz ki bir tane boş, denetimi yapılmayan proje ile ilgili bir müfettiş gönderelim. Burada harcanan kaynakla biz ülkemizdeki çiftçinin Ö T V'siz ve K D V'siz mazotunu veririz. Bu devletimize yük de getirmez diyoruz. Ve Allah'ın izniyle bunu da başaracağız.